Bursa'da amatör spor kulüplerinin nakdi ve aynı destek sağlayan, mevcut sahaları yenileyen, sporun tabana yayılması için yaz ve kış spor okulları gibi projelerde her zaman sporcunun yanında olan Bursa Büyükşehir Belediyesi, kente branşlara özel spor tesisleri kazandırmaya devam ediyor.
Bursa Türk okçuluk tarihinde özel bir yere de sahiptir ve Bursa'dan çok sayıda okçu yetişmiştir. Herkesce bilinen Okçu Şuca da Harmancık'ta biliyorsunuz Bursa'da yetişen değerli isimlerden birisidir. Ayrıca tarihi çarşımızın bir bölümü Okçular Çarşısı olarak anılır ve ok malzemeleri üretilip burada bizatihi satılırdı. Büyükşehir Belediyesi olarak futbol, atletizm, yüzme, tenis ve salon sporlarının yapıldığı tesislerle Bursa'nın sporda kalbi olan bölgeye şimdi de bir okçuluk salonu yaptık. Okçuluk tesisi armağan ediyoruz. Geleneksel okçuluk ve olimpik okçuluk branşlarının faaliyet göstereceği kapalı ve açık okçuluk tesisini kazandırarak bu sporun yaşatılması adına da önemli bir hizmet ortaya koyduk ki ben inşallah önemli Türkiye ve Avrupa derecelerinde bu vesileyle geleceğine inanıyorum. Hayırlı olsun.
Büyükşehir Belediyesi bünyesindeki futbol, atletizm, yüzme, tenis ve salon sporların yapıldığı tesislerde Bursa'nın sporda kalbi olan Veysel Karani Mahallesi'ne şimdi de okçuluk tesisi kazandırıldı. Projede dört yüz elli beş ve yüz on beş metrekare olmak üzere iki adet kapalı okçuluk salonu yer alıyor.
Ben inanıyorum ki geçmişte olduğu gibi bugün de ve bundan sonra da Mete Gazoz gibi birçok gencimizin, sporcumuzun e, olimpiyatlarda ve önemli uluslararası müsabakalarda yetişmesinin altyapısı olacak bu yer. Dolayısıyla gençlerimiz ve özellikle e, Peygamber Efendimizin anne baba anlamında e, bir tavsiyesi var. Okçuluk e, sporunun, okçuluğun e, çocuklarına öğretilmesi konusunda böyle bir manası da olan bir e, konumda buradayız. Bu anlamda tekrar tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Hayırlı olsun inşallah. Gençlerimize başarılar diliyorum.
Toplam sekiz yüz otuz beş metrekare kullanım alanı, kapalı ve açık okçuluk tesisleri, çevre düzenlemesi ve otoparkı ile Bursa'da okçuluğun kalbinde attığı yer olacak. Tesislerde Bursa'yı ulusal ve uluslararası arenada temsil edecek madalyalı okçular yetişecek.